Bravo. Harikaydınız. Evet, şimdi sıradaki esere geçebiliriz.
Teşekkür ederim Matmazel. Ama biz okulda verilen dersleri işlemeyecek miydik?
Aa, doğru.
O zaman ben bir Serkanları arayayım. Ödev falan var mı diye sorayım. Ee, salonda buluşalım.
Peki o zaman.
Alo merhaba.
Merhaba da sen kimsin?
Ee, ben Can.
Can mı?
Ş- şey Memo. Benim ilk ismim Can da ondan. Bu hafta biraz boşum. İstersen buluşalım mı? Ama iste yani.
Buluşalım, iyi olur.
Tamam, o zaman yarın top sahasının orada.
Tamam, olur.
Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun küçük bey.
Ben seni akşamüstü ararım, geri alırsın beni, tamam mı?
Olur efendim. Size de iyi dersler.
Teşekkürler.
Bakalım ne işler karıştırıyorsunuz küçük bey. Anlayacağız yakında. Allah Allah. Nereye gidiyor bu çocuk?
Oo, bu ne güzellik kız. Kime bu süs püs?
Ben Memo ile buluşmaya gidiyorum Perihan teyze.
Öyle mi? E hadi git bakalım. Geç kalma ama, tamam mı?
Tamam Perihan teyze. Görüşürüz Çiğdem.
Anne bu kız gitmeyecek mi artık evine? Bir haftalığına geldi, kaç gün oldu?
Çok memnun kalmış arkadaşlığından, bir hafta daha kalacakmış.
Oha, yok artık.
Ayıp kız, o senin akraban.
Defolsun gitsin evine.
Birini bekliyor ama kimi?
Ana. Bu Can değil mi ya? Bunun ne işi var lan burada? Beni görmeye gelse arardı. Birisini bekliyor. Ulan yoksa. Lan bu Altan abi değil mi?
Efendim Memo?
Ne yapıyorsun lan Donvan? Sen bizim mahalleye dadandın. Değişeceğiz bak külahları.
Ya ayıp ediyorsun ama Memo.
Şşt! Bakınıp durma. Takip ediliyorsun. Sessiz ol.
Kim beni takip ediyor ya? Neden?
Sizin şu evde var ya bir tane kıl kuyruk.
He?
Ya şey Altan. Altan işte.
Peki nerede?
Çaktırma. Arkanda arabanın içinde. Şapka gözlük falan takmış. Tanınmayacak güya akıllı.
E, ne yapacağız?
Sakin ol tamam, panik yapma. Şimdi sen sokağa git. Caddeye çık. Orada bir tane durak olacak. Gelen ilk minibüse atla, tamam mı? Ben geliyorum.
Sonra?
Ya sonrasını boş ver. O iş bende.
Para çık para.
Dolmuşa bindi.
Elden ele iki kişi.
Sağ ol Memo. Sen olmasan patlardık vallahi. Ben şimdi sana bir patlatacağım. Allah Allah, ne işin var senin burada? Zeynep'le görüşmeye geldin değil mi? Ya ben şey... Ya oğlum adisin. Çok büyük adisin. Neyse onu boş ver. Şimdi Altan'dan nasıl kurtulacağız onu söyle. O iş bende, sen merak etme, müthiş bir fikrim var.
Uf, alacağın olsun Memo. Gösteririm ben sana.
Biraz da beni takip et bakalım kıl kuyruk Altan Bey.
Gel sen gel. Mama var burada. Pardon, taksi durağının orada inebilir miyim? Bakalım kadınlar tuvaletinde ne yapacaksın Altan Bey?
Hanımefendiler rica ederim. Affedersiniz çok. Ah, affedersiniz çok affedersiniz. Hanımlar ah, affedersiniz lütfen bir yanlışlık. Ah ah bir yanlışlık. Oh. Affedersiniz çok.
Altan, neredesin sen?
Efendim, çok özür dilerim. Bir yere kadar takip ettim küçük bey. Bir oyun parkına girdi.
Ee sonra?
Ee, sonra... Sonra efendim ben kaybettim.
Altan saçmalama. Can eve döneli iki saat oldu.
İki saat mi?
İki saat on yedi dakika tam.
Ama efendim bu nasıl olur? İmkansız.
Altan neredeysen dön çabuk gel.
Tamam efendim.
Bu Altan da bugünlerde bayağı tuhaflaştı.